Esselamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim Allah'a şükür. Ne var ne yok. <coughs> Ondan olsun Allah'a şükür. Büyük sürpriz nasıl desem, büyük sürprize az kaldı. Bir bakalım. dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar. Bugün pazar. Ee, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tekrar bir daha. Ee, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Salı günü sürprizimiz var arkadaşlar. Salı günü sürprizimiz var. Yorumlara yazın lütfen. Videomuzun sonuna geldik. Like atın, abone olun, yorum yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Size bir şarkı söyleyeceğim. Zor yerleri yaratan, gökleri yaratan altı günde benim halim ona sor. Dertleri yaşatan, derman aratan kara günde benim halim ona sor. Bana sorma benim halim, vaktim, keyfim yerindeyken bir zalim şimdi bittim elimdeyken kuruldum, yandım oldum huzurundan. Videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Like atın, yorum yazın, hoşça kalın.